Arkadaşlar merhaba. 58 günde tyt matematik kampımızın bugün 19. gün 8'de 8 soru çözüm mutlak değer 2 videosunu çekeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bugün göreceğimiz konu mutlak değerin aslında son kısmı, bence en önemli kısımlarından bir tanesi. ösym 2018'den 2024'e kadar yanlış hatırlamıyorsam toplamda benim şu anda çözeceğim sorularla alakalı 3 tane soru getirdi. Yani sürekli kurguyu değiştirerek, o yeni nesil kurguyu değiştirerek aynı soru tarzından sürekli getirdi arkadaşlar. Biraz sonra zaten onu göstereceğim. Hatta ben bunu konu anlatım videosunda da zaten benzer örneklerini çözmüştüm. Şimdi sadece böyle kurgusu biraz daha farklı olan, özellikle mutlak değerin eşitsizlikleriyle alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuz 3, 4, 5 yayınlarından. Birinci sorumuzda demiş ki şekilde gösterilen iki farklı kişinin vücut sıcaklıklarının ölçüldüğü ateş ölçerlerinin üzerinde yazan artı eksi A. Yani ne demek bu? Yani artı eksi A demek A kadar fazla ya da A kadar eksik göstermiş olabilir. Yani göstergede yazan değerin yanılma payından bahsediyor aslında. Mesela dikkat ederseniz aşağıda iki tane gösterge göstermiş. 35.7 0.5 artı eksi demiş. Yani 0.5 eksik de olabilir, 0.5 fazla da olabilir. O halde ben üzerine bunun 0.5 eklersem fazla olanı bulmaya çalışıyorum. Topladığımız zaman bakın taraf tarafa toplayalım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazılı, biliyorsunuz ondalık sayıları toplamayı. 2, 36, 36,2. Yani bu ölçüm 36,2 de olabilir. Ya da diyelim 0,5 eksik olsa, mesela bundan bunu çıkarttığımızı düşünün. Şöyle şurayı siliyorum. 7'den 5 çıktığı zaman, pardon silemedim. Şurayı hemen bir tane silelim. 7'den 5 çıktığı zaman 2, 35, 35.2 olması lazım. Demek ki buradaki aslında sıcaklık, yani ölçülen değer 35.2 ile 36.2 arasında bir değerdir deriz. Hemen alt kısma geldim. Buradaki hata payımız dikkat ederseniz 0.2. O halde ben bunun üzerine 0.2 eklersem 36,9 olacaktır. 0.2'yi çıkarttığımı düşünün. Şöyle taraf tarafa çıkarttığımı düşünün. Bu da 36.5 olacaktır. Peki bize neyi sormuş? Buna göre ateş ölçerlerle vücut sıcaklığı ölçülen kişilerin vücut sıcaklıkları arasındaki farkın alabileceği değer aşağıdaki eşitsizliklerden hangisidir diye sormuş. Şimdi aslında şöyle düşünün. Mesela bu X kişisi olsun, bu da Y kişisi olsun. İkisinin sıcaklık farkını bulmak için normalde taraf taraf arkadaşlar çıkartma işlemi olmadığından dolayı benim de bunların farkını bulmam gerektiği için diyorum. Bir tanesini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplama işlemi yapacağım. Şu X ya da Y'den herhangi bir tanesini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacağız. Hemen onu yapalım. Mesela X hangisi küçük? X daha küçük olduğu için X'i eksiyle çarpalım. Şunun tamamını eksiyle çarptığımı düşün. Eksiyle çarpınca eşitsizlik yön değiştiriyordu, hatırlayın. O halde şunu baş kısma yazacağım. Eksi 36,2 küçüktür eksi x'ten. Eksiyi dağıtarak yazıyorum. Şunu da eksiyle çarpınca Eksi 35,2 oldu. Yani eşitsizliği yön değiştirerek yazdım dikkat ederseniz. Başka bir şey yapmadım. Sadece eşitsizliği yön değiştirip eksiyle çarptım. Bunu da taraf tarafa topladığımda 36,5 eksi 36,2, o zaman çıkartırız değil mi? 1 artı 1 eksiye çıkartırız. 36,5'tan 36,2'yi çıkartırsanız 0,3 yapması lazım. Küçüktür x eksi y diyorum. Pardon, y eksi x hiç fark etmez. Zaten aradaki farkı buluyorum. O da küçük eşittir dedim. 36.9'dan 35.2'yi çıkartırsam eğer 9'dan 2 çıktı 7. 36'dan 35 çıktı 1. 1.7 yapması lazım. Peki benim bu bulduğum değer aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilir? İşte aslında ÖSYM'nin de sorduğu soru tarzı biliyorsunuz konu anlatımında da yaptık. Bununla alakalı oluyor. Peki nasıl yapacağız? Şimdi burada pratiği veriyorum. Daha önce de verdiğim pratiği söylüyorum. Toplamlarının yarısını içeriye, farkının yarısını dışarıya. Ne demek? 1.7 ile 0,3'ü toplayıp yarısını alırsam 1.7 0,3 daha kaç yapacak? 2,0. Yani 2 demektir 2,0. 2 bölü 2'den 1. Bunu içeriye yazacağımı söylemiştim. Mesela bu seçenek olmaz, bu seçenek olmaz, bu seçenek olmaz. Zaten bakın içeriye yazdığımız yer belli. Mutlak değer içinde x eksi 1. Farkının yarısını dışarıya yazacağız. Farkının yarısını dışarıya yazıyorum. 1.7 eksi 0,3 bölü diyorum 2. 1.7'den 0,3 çıkartırsam 1,4 bölü 2 dediğim zaman 0,7 yapması lazım. 0,7 olan seçenekte dikkat ederseniz D seçeneğidir. Bunu bu şekilde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Zaten ÖSYM'de bir mesela kurgu veriyor. O kurguda siz o kurguyu benim bulduğum gibi bir eşitsizliğe getiriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu eşitsizlik olarak ifade edilse böyle ifade edilir. Onu da mutlak değere çevirme kısmına geldiğiniz zaman bu dediğim yöntemi yapacaksınız. Bu soru tarzı tam 3 kere geldi. Yani sınavlarda bu 2024'e kadar, 2018'de 2024'e kadar tam 3 kere kurguyu değiştire değiştire bu tarz bir örneği sordu arkadaşlar. O yüzden önemlidir. Hemen geçelim. Daha buna benzer yapacağız zaten. Özellikle eşitsizliklerle alakalı bugün biraz sorular yapacağız. Şimdi ikinci sorumuz 3D yayınlarından mutlak değer konusunu yanlış anlayan bir öğrenci demiş. Şöyle bir sembol, yani mutlak değerin sembolünü de yanlış yazılmış. Ama demiş ki bak x sıfırdan küçükse bunu aynen çıkart demiş. Biz normalde nasıl yapıyorduk? Mutlak değerin içi negatifse eksiyle çarp çıkart yapıyorduk. İşte bu çocuk zaten öğrenci yanlış anladığı için bunu aynen çıkartmış. Problem yok. Yani biz bunun verdiği kurala göre bu işlemleri yapacağız. Sıfırsa sıfırı yap demiş. Sıfırdan büyükse de eksiyle çarpıp çıkart demiş. Tamam. O zaman şu gördüğünüz ifade, ben bunun sıfırdan büyük ya da küçük olduğunu bilmediğim için şöyle yapıyorum. Bak içerideki ifadeye dikkat etmenizi istiyorum. X eksi 6 ifadesi sıfırdan küçük olsa, şu birinci duruma göre yazıyorum. Sıfırdan küçük olsa nasıl çıkıyordu? Aynen çıkıyor değil mi? O zaman ben bunu x eksi 6 diye çıkarttım. Eşittir 2x dedim. Şunu karşı tarafa atınca eksi 6 eşittir. Şu eksi x diye gideceği için 2x'ten x'i çıkartırsak x kalacaktır. Demek ki x eksi 6'ymış. Peki eksi 6 oluyor mu? Şunu karşı tarafa atınca aslında buradan x küçüktür 6 gelecektir. Evet, eksi 6 sayısı 6'dan küçük olduğu için bu değeri alabiliriz. Zaten x'in değeri kaç olarak bulunmuştur? Aslında direkt eksi 6'dır. Nokta atışı yaptım. Çünkü eğer doğru olmasaydı Bunu direkt alamazdık. Zaten soru cümlesinde de x'in alacağı değerler nelerdir falan diye sormuyor. X direkt kaçtır diye soruyor. Ama ben tabii diğerini de yapacağım. Neden olmadığını göstereceğim. Şu kenarda dursun. Diğerinde de bunu biz sıfırdan büyük kabul edersek, yani x eksi 6'yı sıfırdan büyük kabul etseydim nasıl çıkıyordu? Eksi ile çarpıp çıkartıyorduk. O zaman ben bunu eksi ile çarpıp çıkartırsam eksi x artı 6 diye çıkar. Eşittir diyorum 2x'e. Tamam, o eksi x'i karşı tarafa artı x diye gönderdim. 2x ile bunu toplayınca 3x yaptı. Eşittir 6'dan. X buradan kaç gelecektir? 2. Peki x 2 olabilir mi? Şöyle düşünün arkadaşlar. Az önceki eşitsizlikte x eksi 6'nın sıfırdan büyük olduğunu kabul etmiştim. Bunu karşı tarafa atınca x büyüktür ne olacak? 6. Peki bulduğum iki sayısı 6'dan büyük mü? Değil. O yüzden ben bu değeri alamam. Yani cevap D seçeneği olamaz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Aradaki farkı gördünüz. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi diğer sorumuz da orijinal yayınlarından. Aşağıda bir yol kenarında araçların park edebileceği zaman aralığını belirten levha gösterilmiştir. Dikkat ederseniz araçlar 8 ile 22 arasında park yapabiliyormuş. Yani 8 ile şöyle diyelim T, hatta aradaki saatin T gün içerisinde dediği için T diyelim. Bu 22. Şöyle yazalım. Yani bizim buraya park yapabileceğimiz saat aralığı 8 ile 22 arasındaki saatlerdir. Herhangi bir saati göstermek üzere demiş. Bir sürücünün görselde verilen yol kenarında aracını park edebileceği saat aralığını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Az önce yan tarafta yaptığım sorunun aynısı. Pratik yolumuz neydi? Toplamının yarısını içeriye, farkının yarısını dışarıya. Toplamının yarısı nedir bunun? 22 artı 8 bölü 2'den 30 bölü 2'den 15. Farkının yarısı nedir peki? 22 eksi 8 bölü 2'den 14 bölü 2 yani 7 gelecektir. Bu da hangi seçenekte var? Toplamının yarısını içeriye, farkının yarısını dışarıya yazdığım seçenek E seçeneğidir. Zaten yan tarafta da benzerini çözdüğüm için hemen farklı bir kurguyla en azından aynı örneği tekrarlamış olduk. Hemen geçelim bir sonrakine. Diğer sorumuz Bilgi Sarmal yayınlarından. Şimdi burada 50 santimlik bir cetvel ile dikdörtgen şeklindeki bir cismin uzun kenarı yukarıdaki gibi farklı durumla ölçülmüştür. Tamam. A eksi B farkının 20 olduğunu, bak mutlak değerce farkının 20 olduğunu söylemiş. Ama A'nın B'den büyük ya da B'nin A'dan büyük olduğunu söylemiş mi? Söylememiş. Bir de yukarıdaki cetvelleri vermiş. Aslında bakın bu cetvellerde şu sıfırdan A'ya kadar demek, yani bu cetvelin uzunluğunun A olduğu anlamına gelir. Peki ben bu cetvelin uzunluğunu A yaparsam bu cetvel aynı zamanda 50 ile B arasındaki fark değil midir? Yani 50'den B'yi çıkartınca benim neyi bulmam lazım? A'yı bulmam lazım. O halde ben bunu karşı tarafa atarsam aslında A artı B'nin buradan 50 olduğu sonucuna varırız. Yani isterseniz diğer tarafa da yazabilirim ama ben daha güzel dursun diye A artı B eşittir 50 dedim. Peki şu aradaki farka dikkat eder misiniz? Burada A'nın B'den büyük ya da küçük olduğunu bilmediğim için burada iki durum söz konusudur diyorum. Birincisi, eğer A sayısı B'den büyük ise A B'den büyükse büyük sayılardan küçük sayıları çıkartınca biliyorsunuz ki pozitif olacaktır. Mutlak değerin içi pozitifse aynen çıkar diyorduk. Yani bu şu durumda A eksi B'nin eşittir 20 olduğu anlamına gelir. Bunu şunun altına yazıp taraf tarafa toplama işlemleri yapacağım. Onu da hemen yapalım. Şöyle şunun altına A eksi B eşittir 20 yazarsam buradan A, B değerlerini bulacağım. Ve A'nın B'den büyük olma şartına da dikkat edeceğim. Onu da söylemiş olayım. Taraf tarafa toplasam şurada B'lerimiz birbirini götürecektir. 2 tane A eşittir 70 diyorum. Bir tane A'mız 35'e eşittir. Peki A ile B'nin toplamı 50 olduğu için B'ye kaç kalıyor? Ona da 15 kalıyor zaten. Peki A B'den büyük mü? Büyük. O zaman ben bu değeri alabilirim. Yani A'nın alacağı değerlerden bir tanesi 35'tir. Tamam. Zaten bize bu cismin uzunluğunun santimetre cinsi, bu cismin uzunluğuna zaten ben A dediğim için A'nın alacağı değerler çarpımını soruyor. Bir tanesini 35 olarak buldum. Şimdi ikinci duruma geliyorum. İkinci durumda A B'den küçük olabilirdi. Doğru mudur? Evet. Peki A B'den küçük olduğu zaman bu sefer mutlak değerden, yani küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarttığımız için mutlak değerin içi negatif olacaktır. Mutlak değerin içi negatifse eksi ile çarp çıkart diyorduk. Yani eksi A artı B eşittir 20 olması lazım. Bunu da yine az önce ben yukarıda A ile B'nin toplamını, bakın şu tarafa yazayım tekrar, 50 olarak bulmuştum. Şimdi de eksi A artı B'nin sonucunun 20 olduğunu söyledim. Bunu taraf tarafa bir toplayıp tekrar buradan A değerini bulmak istiyorum. Şuradan A'lar birbirini götürürse 2 tane B'miz bu sefer 70'e eşit olur. Dolayısıyla B buradan 35 gelecektir. B 35 ise toplamları 50 olduğuna göre A'mız kaç yapacak? 15. A'yı da 15 buldum. Peki A B'den küçük mü? Evet. Bu durumda da sağlıyor. O halde A'nın alacağı değerlerden bir tanesi 15'tir. Bir tanesini de zaten az önce ben 35 bulmuştum. 15 ile 35'i çarptığımızda 525 yapması lazım. O da D seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Bence güzel bir örnek arkadaşlar. En azından tarzında farklı bir örnek. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi diğer sorumuz da EİS yayınlarından. Aynı yol üzerinde bulunan ABC köyleri arasındaki uzaklıkla ilgili aşağıdaki eşitsizlikler verilmiştir. Tamam. Şu eşitsizlikleri doğru olarak kabul ediyoruz. Buna göre ABC köylerinin konumları yukarıda belirtilenlerden hangisi ya da hangileridir diye sormuş. Şimdi benim bu öncülleri tek tek, şu bu arada çıkmamış, onu B'ye diye düzeltin arkadaşlar. Zannedersem o çıktı olarak yanlış yazmış. Çünkü E diye bir şey yok. Onun B olması lazım. Benim bunu tek tek öncüllerden denemem lazım. Nasıl yani? Mesela birinci öncül her ikisini de sağlıyor. Mesela şuradaki her iki, şuna birinci diyelim, şuna da ikinci diyelim. Her ikisini de sağlıyor mu kontrol etmem lazım. Hemen birinciye bakıyorum. Şuraya C yazalım, şuraya A, şurası da B olsun. İkisini de aynı anda sağlaması gerektiği için AB diyorum. A ile B aralığı.
A ile C aralığından, A ile C aralığından küçük. Tamam, böyle bir şart yani burada olabilir. Mesela şöyle düşünün. Şuna 5 derseniz buna kaç diyeceksiniz? AC'den küçük olacağı için 6 diyelim, atıyorum. Örnekle, sayısal değerlerle gidiyorum. B ile C arasındaki fark, yani B ile C'nin arasındaki uzaklık şu anda kaç yapıyor? 11 yapıyor. Büyüktür demiş C ile A arasındaki fark. Evet, 6'dan daha büyüktür. O zaman bu sağlıyor mu? Kesinlikle sağlıyor. Demek ki birinci öncülü aldık. Geldim ikinciye. Hemen ikincinin de sağlayıp sağlamadığına bakalım. Mesela AB arasındaki mesafeye 5 diyelim. Bu AC arasındaki mesafeden küçük olacak. Evet, şu anda zaten küçük. Dikkat ederseniz BC hani 0 olmadığı sürece küçüktür yani. Bu şart demiş. BC diyelim. BC arasındaki fark CA arasındaki farktan büyükmüş. O zaman şöyle diyelim. BC arasındaki farka ben 6 dersem C ile A arasındaki fark kaç olacaktır? Dikkat ederseniz C ile A arasındaki fark arkadaşlar 11. Yani bu bundan mümkün değil. Yani bu şekil buraya mümkün değil olmaz. Yani bakın şu bir daha söyleyeyim. Şunları sileyim bak, karıştıysa bir daha söylüyorum. C ile A arasındaki farka dikkat eder misiniz? C ile A arasındaki fark burası. Bu B ile C arasındaki farktan, yani şuradan nasıl küçük olacak ya? Mümkün değil arkadaşlar. Bu ikinci öncülü sağlamaz. Yani birinci öncüle dikkat etmeye bile gerek yok. İkinci öncülü bu asla sağlamaz. Demek ki böyle bir şekil olamazmış. Geçtim üçüncüsüne. B ile A arasındaki fark. Şimdi tekrar baştan yazdıklarımı siliyorum. B ile arasındaki, A ile B arasındaki fark, B ile arasındaki fark. Mesela şuraya 5 diyelim, atıyorum. Şuna 5 diyelim. Küçüktür A ile C arasındaki fark. Tamam, buna 7 diyelim mesela. Olur. Problem yok burada. Peki alt tarafı sağlıyor mu? B ile C arasındaki farka dikkat edecek olursanız 12. Tamam. Şuna 12 dedim. Büyüktür. C ile arasındaki fark da zaten 7. Evet, o ondan daha büyüktür. Yani 3. öncülde bizim istediğimiz seçeneklerden bir tanesi olabilir. Demek ki cevabımız C seçeneğidir. Güzel bir soru ama yorumlamak gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Diğer sorumuz acil yayınlarından. Mars yüzeyinin santigrat cinsinden sıcaklığı olmak üzere Mars yüzeyindeki sıcaklığı C artı mutlak değer C artı 56 86 aralığında eşitsizliğiyle verilmiş. Buna göre Mars yüzeyindeki sıcaklığın alabileceği en büyük tam sayı değeri A, en küçük tam sayı değeri B olduğuna göre A ile B'nin toplamı sormuş. Aslında bu bizim bildiğimiz eşitsizliktir. Şöyle düşünün, mutlak değer x küçüktür A ifadesini biz nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Eksi A küçüktür x küçüktür artı A, yani eksi ile artı arasına denk getiriyorduk sayıları. Bu da onun aynısı aslında, sadece farklı bir kurgu yazılmış. O zaman ben diyorum ki mutlak değer c artı 56 küçük eşittir 86 ise bu ifade eksi 86 küçük eşittir diyorum c artı 56, o da küçük eşittir 86 diye yazılır. Peki 56'yı her iki tarafa eksi 56 diye göndersem, şöyle eksi 6 diye gönderiyorum. Şununla şunu topladığımda 2, 13, 14, eksi 142 küçük eşittir c'den, o da küçük eşittir 86'dan 56 çıkarttığım zaman da 30 yapacak. Demek ki bizim istediğimiz değerlerin en küçüğü eksi 142'dir çünkü dahildir. En büyüğü de 30 olmak zorundadır. Bana da bu ikisinin toplamını sorduğu için ben bu ikisini topladığım zaman eksi 112 olacaktır. O da D seçeneği. Açıkçası bu soru diğerlerine göre bildiğimiz şu özelliği kullanarak basit bir örnek.
Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Bu da çap yayınlarından. Şimdi aşağıdaki şekilde ağaca bağlı bulunan bir atın ağaca olan maksimum uzaklığı ve ev ile ağaç arasındaki uzaklık D doğrusu ile modellenmiştir. Dikkat ederseniz atın bağlandığı yer şu anda kaç metredir arkadaşlar? 4 metredir. Şurada da atın uzaklığı mesela 18 metre var. Buna göre modellenen doğrultuda atın hareketine bağlı olarak atın eve olan uzaklığını veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi atın eve olan uzaklığı maksimum dikkat ederseniz kaçtır? 18, 4 daha 22'dir. Maksimum 22'dir. Peki x diyelim atın olan uzaklığına da. Peki minimumda nedir diye düşünecek olursanız 4 buraya gelirse mesela at şuradan buraya 4 metre kadar gelirse 18'den 4 çıkarttığım zaman 14 metre kadar da olabilir. Yani en yakın değeri de 14'tür. Peki bu eşitsizliği bulduktan sonra nasıl yapıyorduk? Toplamının yarısını içeriye, farkının yarısını dışarıya mantığıyla yapıyorduk. Toplamının yarısını içeriye atırsam 22 artı 14 bölü 2 diyorum. Toplayınca kaç yapacak? 36 bölü 2'den 18 gelmesi lazım. Tamam, bunu içeriye atacağız. Farkının yarısı 22 eksi 14 bölü 2 diyorum. 22'den 14 çıkarttığım zaman 8 bölü 2'den 4 gelmesi lazım. Farkının yarısını da dışarıya atacağım. O da dikkat ederseniz hangi seçenekte var? E seçeneğinde vardır. Yani toplamının yarısını içeriye, farkının yarısını dışarıya attım. Bu arada mesela şunlar dahil ve dahil olmama durumları var. Ama bence bu soruda dahil olmalı. Çünkü yani sonuç itibariyle tam uç noktada olabilir. Hani atın kütlesini ihmal ediliyor mu edilmiyor mu? Yani o tarz bir şey bilgi bilmediğim için yani en uzak noktası ve en yakın noktasını tercih ediyorum. O noktaların kendilerini dahil olarak aldım arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonrakine. Yani orada belki biraz ifade daha düzeltilebilirdi. Onun için dahil mi değil mi diye böyle tereddütte kaldım. O ifade biraz daha açık ifade edilebilirdi. Şimdi son sorumuz da metin yayınlarından. Sıfırdan farklı AB gerçek sayılar için demiş. Şu ifade eşittir 0 olduğu biliniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diye sormuş. Şimdi burada bir yorum yapmamız lazım. Birincisi A sayısı sıfırdan büyük ya da küçük olma durumunu bilmediğim için bunun negatif ya da şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela A sayısı sıfırdan büyük olsa mutlak değerin içi pozitif olduğu için aynen çıkar. Yani A bölü A eşittir sonuç ne gelecektir? 1 gelecektir. Doğru mu? Dolayısıyla toplamın sonucunun 0 olması için de bu sefer bu kısmın eksi 1 gelmesi lazım ki artı 1 ile eksi 1'i toplayınca sonuç 0 yapsın. Buranın eksi 1 nasıl gelebilir? Buranın içi negatif olursa eksiyle çarpıp çıkartırız. B bölü eksi B'den, bakın B sıfırdan küçük olursa B bölü eksi B'den, hani mutlak değerin içi negatifse eksiyle çarpıyorduk ya, eksi B diye çıktı. Bunları sadeleştirince eksi 1 olur ve sonuç 0 gelir. Peki şöyle diyebilirsiniz. Tamam hocam başka durum yok mu? Var, onu da inceleyelim. A'nın sıfırdan büyük küçük olma durumu var. Tamam, A sıfırdan küçük olsa bu sefer bura negatif olacağından dolayı mutlak değerin içi negatifse eksiyle çarpıp çıkartırız. Yani eksi A bölü A. Dolayısıyla sadeleştirince eksi 1 gelir.
Artı sonucun 0 olması için demek ki B'nin de 1 çıkması lazım. Bunun 1 çıkması için de B'nin 0'dan büyük olması lazım. Çünkü B 0'dan büyükse mutlak değerin içi pozitiftir. Aynen çıkar. B bölü B'den dolayı da 1 gelir. Ve buradan biz şöyle bir sonuç çıkartabiliyoruz. Yani A pozitifse B negatif, A negatifse B pozitiftir. Başka da bak sayıca büyüklükle küçüklükle alakalı bir şeyler çıkartamadım. Sayıca büyük ya da küçük çıkartamadığımdan dolayı toplamına sıfırdır diyemem arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, A sayısı mesela sıfırdan büyük ya, 7 olsa B sayısı sıfırdan küçük, eksi 8 olsa sonucu değiştirir mi? Değiştirmez. 7 bölü 7 yine 1 gelir. 8 bölü eksi 8 yine 1 eksi 1 gelecektir. Dolayısıyla bunların hangisinin sayıca büyük olup küçük olduğunu bilmediğim için aynı olma durumu olmayabilir demek istiyorum. Toplamı sıfırdan büyüktür diye sıfıra eşittir diyemem. Her zaman diyemem yani. Farkı bak şunu karşı tarafa atsam A eşittir B. Aslında bu A eksi B sıfır demek, A eşittir B demektir. Peki A B'ye eşit mi? Öyle bir şey söyledik mi biz? Yok. Hatta zaten olamaz. Çünkü biri artı olunca biri eksi oluyor. Nasıl eşit olacak? Mümkün değil. Bu da gitti. Ama çarpımları biri artı biri eksi o. Her iki durumda da biri artı biri eksi olduğu için çarpımları kesinlikle negatiftir. Yani burada her zaman doğru olan ifade yalnız 3 seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, umarım burası anlaşılmıştır. Bence gayet güzel örnekler çözdük. Mutlak değerle alakalı kanalda toplamda 4 tane video yapmış olduk. Yani böylelikle ben bu bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacağını düşünüyorum. Benden sonra bu soruları özellikle tekrar ederseniz çok çok güzel olur. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.